Yapacağız yine oraya buraya.
Diyor musun?
Gel Ahmet. Ay, öksürüyor musun sen?
Hayır hayır, Bilgehan artık sadece kendinkini üflüyor.
Burada olduğumu.
Annesininkine üfleye, annesi izin verirse üfler.
Hadi.
Çocuklarınkine üflemiyor artık.
Anneciğim.
Sen ne yapıyorsun Kaan öyle?
Hadi. İyi ki doğdun Ayşegül.
Ha.
İyi ki doğdun Ayşegül. İyi ki doğdun Ayşegül. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Kaç oldu? 35 mi?
İnşallah.
35 mi? 34 mü?
O sönmez sönmez üfleme. Bilgehan o sönmez.
<laughs>
Sönmez.
Kameramanın kameramanını çekelim.
Tartalım o şeyleri.
Tabii.
Kızların yaşı erkeklerin maaşı sorulmaz.
Aferin benim oğlum. Oğlum benim.
Isınmış bayağı.
Öptü öptü o sabah bol bol öptü.
Yok yok.